Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Arora Pro Max'ın ekranının navigasyonu falan nasıl ekleniyor onu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben şimdi önce tabii ki test ettim. Ondan sonra sizlere göstermek istiyorum. Ekranımız görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar açıldı. Ekran geldi. Telefonumuzun arkadaşlar öncelikle Wi-Fi ve Bluetooth ayarları açık olacak. Buradan tabii ki bunun da arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğunuz e, baş ve tek harfleri var. T'ye basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş tane. Evet çıktı. Arkadaşlar burada burada çıktığı zaman ben bunu Türkçe'ye çevirdim. Ee, bazı arkadaşlar olmuyordu. Bu ekran çıktığı zaman burada arkadaşlar aşağı yukarı diyor. Bakın. Şu an arka ışık ayarla diyor. Bluetooth. Şu an Bluetooth'umuz açık. Ee, araç yardım. Buradan zaten e, bakın dil ayarı. Dil ayarını şuna basarsanız arkadaşlar dil ayarına geldiğiniz zaman şu T'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şöyle yukarı doğru geldiğiniz zaman Türk yaptık. Şimdi buradan tekrar geri şeye gelelim, bağlanmaya diyelim. Bakın arkadaşlar araç bilgileri diyor. Bakın mobil bağlantı diyor arkadaşlar. Mobil bağlantıya geldiğimiz zaman tekrar T'ye bastık. Başla diyor. Bırak diyor arkadaşlar. Bakın. Başla diyor. Bir daha bastık. iki defa bastık. Burada kare kod çıktı arkadaşlar. Kare kod çıktığı zaman telefonunuza bakın. Carbit Ride, Carbit Ride yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bunu yükledikten sonra bakın girdik buraya. Çıktı. Gördünüz mü? Wi-Fi direkt ben bağladığım için Wi-Fi'ye bağlandı. Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra arkadaşlar burada ona e, aşağı doğru geldiğiniz zaman ekle diyor. Bakın arkadaşlar ekle dediğiniz zaman arama falan bir şeyler ekliyorsunuz. Burada tabii ki burada kayıtlı olan telefon, navigasyon falan siz aşağı doğru geldiğinizde buradan ekle dediğiniz zaman telefonunuzdaki olan şeyleri ekleyebiliyorsunuz. Şuradan diyelim ki çıktı. Eklediğiniz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan e, eklediğiniz zaman işaretliyorsunuz. Sonra ekledikten sonra geri geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi e, navigasyon dedik. Ay, yok, navigasyon değil.
Ee, şimdi arkadaşlar haritalara giriyoruz. Navigasyonumuzu açılması için haritalara girdik arkadaşlar. Şimdi başlat diyor. Bakın gördünüz mü? Çıktı. Buradan ekranımızı ters çevirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın ee, buradan ev diyor. Şimdi buradan sadece yapmanız gereken bu burada sabit kaldığı zaman e, siz buradan başlat dediğiniz zaman şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bakın bir sürüş yapalım. Şimdi şunu şuraya bir koyalım. Bakın şu an döndü. Şu an telefon tutucumuz olmadığı için şöyle bir tur atalım sizler için arkadaşlar. Bakalım nasıl gözüküyor. Tabii ki evet, küçük bir tur atalım. Ekran tabii ki dönmeli olduğu zaman arkadaşlar bu şekilde tabii ki ekranı döndürdüğümüz zaman şöyle bir yukarı çıkaralım arkadaşlar. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi bu şekilde daha güzel çıkıyor.